T on X modeli sokaklara çıkmak için gün sayarken Ankara'da bir deneyim merkezi de oluşturuldu. Hem kurada ismi çıkanlar hem de almayı düşünenler TOGG'u daha yakından görmek için bu merkeze akın etti.
İlk oturuşta öncelikle oldukça rahat bir koltuğa sahip.
Dört çekiliş hakkı elde ettik ama maalesef e, şansımıza çıkmadı, olmadı.
Olmadı.
Kısmet, ilerleyen zamanlarda tekrar şansımızı deneyeceğiz.
Türkiye'nin otomobili bu kez kapılarını açmakla kalmadı, iç donanımı da görücüye çıktı.
Türkiye'nin ilk TOGG deneyim merkezi başkent Ankara'da kapılarını açtı. Otomobil tutkunlarıyla bir araya geldi. İçinde bulunduğumuz bu merkezde elbette akıllı cihaz teslim noktası, servis alanı ve TOGG deneyimi için test sürüşü imkanı da olacak. T on X modeli de vitrindeki yerini aldı.
Çekilişe katılıp TOGG sahibi olmaya hak kazananlar da deneyim merkezindeydi. T on X akıllı cihazı daha yakından incelemek isteyenler de.
Bende de şu araba var. Fakat e, bu arabayla o araba mukayese edilmez. Mükemmel bir ekran. Çocuklar için de mükemmel olur herhalde. Evde televizyon falan seyretmezler artık.
Ve heyecanla, merakla beklenen TOGG T on X modelinin içindeyim. İlk oturuşta öncelikle oldukça rahat bir koltuğa sahip. Burada bakın, e, ön tarafta geniş bir ekran, uçtan uca bir ekran bizi karşılıyor. Burada da yine klima ayarı olduğunu görebiliyorum. Ekran koruyucu özellikleri, TOGG kamera özelliği de var. E, oldukça rahat. Burada, e, kol dayamak için, e, bir göz de var. Yine burada saklama alanları, e, mevcut. Elektronik bir el freni, e, olduğunu görebiliyorum.
Çekilişe katıldım. altı binci sıradayım, hak kazandım. Aracı da ilk defa görüyorum. Şu dizaynlar çok harika, çok güzel, çok hoşuma gitti benim de.
Rahat mı koltuk?
Evet, koltuk çok rahat.
TOGG T on X modelinin elbette pek çok özelliği var ama belki de en çok dikkat çeken özelliği aracın hemen ön göğsünde bulunan uçtan uca bu ekran ve bu ekranı tamamen değiştirmekte bizim elimizde. Şu an sosyal kamera açık, aracın içini, e, çok net bir şekilde kamerayla görebiliyoruz. Bu ekranları tamamen kendi zevkimize göre değiştirebiliyoruz. Yan tarafa ben az önce aracın teknik özelliklerini koymuştum ama dilersek, e, bunları değiştirmemiz de mümkün. Mesela şu an oraya ben E-Devlet'i, Türkiye Cumhuriyeti E-Devlet kapısını atamış durumdayım. Burada giriş yaparak bir bilgisayar gibi burada tüm işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz.
TOGG meraklıları önümüzdeki günlerde test sürüşü de yapabilecek.
Konsol ön göğüs çok harika. Adeta bir uçak kokpitine girmiş gibi hissiyat veriyor. Ve hatlar çok güzel. Gerçekten kaliteye verilmiş, yani belli oluyor burada. Türkiye adına gurur duyuyoruz.